Ülkemizin ölümsüz kahramanlar arasında, emperyalizmin silahı siyasal İslam ve Cumhuriyet aydınlarının katledilmesi. Nok Bağımsız Özgür Fikir, Düşünce Yazar Grubu. Emperyalizmin silahı siyasal İslam ve Cumhuriyet aydınlarının katledilmesi. on sekiz Aralık iki bin iki değerli aydın, akademisyen, yazar Necip Hablemitoğlu, evinin önünde uğradığı suikast sonucu katledildi. Aydınlanmanın öncüleri birer birer katlediliyordu, kimi zaman bir gazeteci, kimi zaman bir akademisyen, kimi zaman bir siyasetçi. Siz bu satırları okuduğunuzda, Almanlardan Fethullahçılara, Türkiye Cumhuriyeti'nin üniter ve laik yapısına göz diken tüm unsurlara karşı bunca zahmete ve mihnete değer mi diyorsanız, Atatürk'ün manevi mirasçısı olarak evet değer, diyorum. Çünkü Türk'üm ve başka Türkiye yok. on iki Eylül döneminden itibaren, intihal dahil, her türlü iftiraya maruz bırakılıp, üç kez üniversiteden uzaklaştırılan, toplam yetmiş altı ceza ve disiplin soruşturmasına ve de yüze yakın idari ve adli davaya maruz ve muhatap bırakılan ancak tümünden onanmış yargı kararlarıyla aklanan bir cumhuriyet tarihçisi olarak. Köstebek Önsözse, dokuz, on, on bir, on dört. Yıl bin dokuz yüz yirmi beş. Büyük Atatürk, genç Cumhuriyet'in yurttaşlarına ve dış ülkelere şu tarihi mesajı veriyordu: Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler ve meczuplar memleketi olamaz. Yıl iki bin iki. Türkiye Cumhuriyeti, şeyhler, dervişler, müritler ve meczuplar memleketi olma yolunda, devrimlerden dönüş sürecinin sancılarını yaşıyor. Geçtiğimiz yüzyılın başında, İngiliz işbirlikçisi Derviş Vahdeti, Said Molla, Dürrizade Abdullah, İskilipli Atıf gibi mültecilerin tasfiyesi üzerine Cumhuriyet kurulmuştu. Bugün, küreselleştiği iddia olunan dünyada, gerçek anlamda küreselleşen Türkiye vatandaşı mülteciler, İngiltere'nin yanı sıra, A B D'de, Almanya, Libya, Suudi Arabistan gibi ülkelerden yönetilmeye, yönlendirilmeye devam ediyorlar. Yalnız bir farkla ki, A B D'den gelen kimi müritler, Türkiye'de milletvekili seçilip, türban krizi yarattıktan sonra tekrar anavatanlarına geri dönerken, kimi dervişler de, milletvekili olmadıkları halde, Türk hükümetine dışarıdan bakan olarak girebiliyor, yabancı taleplerinin takipçiliğini yapabiliyor. Ve bu araştırma konusu olan, yasadışı Hoca Efendi sanını kullanmayı yeğleyen kimi şeylerde, sanki gizli bir mübadele protokolü varmış gibi, kendi ülkesinden yeni vatan A B D ne rahatlıkla hicret edebiliyor.
Yeni bin yılın şeyhlerinin, dervişlerinin, müritlerinin ve de meczuplarının amaçlarının da değiştiği gözlemleniyor. Artık amaç, bir şeriat devleti kurmak değil. Şeriat, iktidarı, parayı, her türlü gücü ele geçirmenin sadece simgesel, klişeleşmiş adı. Mürtecilik yani gericilik de artık salt dinsel anlamda kullanılmıyor. Tam bağımsız bir devleti ve kazanımlarını ortadan kaldırarak, Düyun-u Umumiye döneminde olduğu gibi, ülkeyi uluslararası finans merkezlerinin denetimine sokmakta, geriye gitmek anlamında mürtecilik olarak değerlendiriliyor. Aynı şekilde, koşulsuz A B teslimiyetçiliğini savunarak, devlet egemenliğini kayıtsız şartsız ulusa değil, Brüksel'e bağlamaya çalışanlar da, Hürriyet ve İtilaf Fırkası'nın uzantıları olarak bu anlamda mürteciliği temsil ediyor. Anavatan kavramını Türkiye sınırlarından çıkarıp, A B sınırlarına mal edenlerin milliyetçi muhafazakarlığı ile, I M F, Dünya Bankası ve A B çıkarlarının sözcülüğünü, savunuculuğunu ve de tetikçiliğini yapanların yeni solculuğu, tıpkı Fethullah Gülen'in ve müritlerinin din ve vatan anlayışı ile birebir örtüşüyor. Türkiye Cumhuriyeti, tarihinin en karanlık, en hazin dönemini yaşıyor. Bir tarafta, Türkiye Cumhuriyeti'ni koşulsuz savunan, Atatürk ilke ve devrimlerinin sahibi ve takipçisi, aydınlanmacı, tam bağımsızlıkçı, sömürünün her türüne karşı, evrensel barıştan yana, yurtsever, ilerici, ulusalcı kesim var. Ancak, ne bir siyasal partiye, ne basın ve yayın kuruluşlarına, ne de kendilerini destekleyecek ulusal sermaye gücüne sahipler. Ülkenin elden gidişini sessiz çığlıklarla izliyorlar. İşlerini ve işyerlerini kaybedenler, üniversite kapılarında bekleyenler, sefalet sınırının altında yaşayanlar, ülke güvenliğini sağlamaya çalışırken baba ocağına tabut içinde dönenler, Mumcular, Üçoklar, Aksoylar, Kışlalılar ve olup biteni izleyen milyonlarca örgütsüz, dağınık Türk yurtseveri. Karşı tarafta ise, ülkeyi etnik ve mezhepsel esasa dayalı olarak bölmeye, yeraltı yerüstü ekonomik kaynaklarını pazarlamaya, din devleti kurmaya ve halkın dinsel inançlarını sömürmeye, hatta Cumhuriyet'in başına numara koymaya kararlı, zengin, güçlü, dış destekli, örgütlü vatan hainleri ve işbirlikçileri ile peşlerinden sürükledikleri ulusal bilinçten yoksun diğer bir kesim. Türkiye Cumhuriyeti, tarihinin en karanlık, en hazin dönemini yaşıyor. Bir tarafta Türkiye Cumhuriyeti'ni koşulsuz savunan, Atatürk ilke ve devrimlerinin sahibi ve takipçisi, aydınlanmacı, tam bağımsızlıkçı, sömürünün her türüne karşı, evrensel barıştan yana, yurtsever, ilerici, ulusalcı bir kesim var.
Ancak ne bir siyasal partiye, ne basın ve yayın kuruluşlarına, ne de kendilerini destekleyecek ulusal sermaye gücüne sahipler. Ülkenin elden gidişini sessiz çığlıklarla izliyorlar. İşlerini ve işyerlerini kaybedenler, üniversite kapılarında bekleyenler, sefalet sınırının altında yaşayanlar, ülke güvenliğini sağlamaya çalışırken, baba ocağına tabut içinde dönenler, Mumcular, Üçoklar, Aksoylar, Kışlalılar ve olup biteni izleyen milyonlarca örgütsüz dağınık Türk yurtseveri. Karşı tarafta ise ülkeyi etnik ve mezhepsel esasa dayalı olarak bölmeye, yeraltı yerüstü ekonomi kaynaklarını pazarlamaya, din devleti kurmaya ve halkın dinsel inançlarını sömürmeye, hatta Cumhuriyet'in başına numara koymaya kararlı, zengin, güçlü, dış destekli, örgütlü vatan hainleri ve işbirlikçileriyle peşlerinden sürükledikleri ulusal bilinçten yoksun diğer bir kesim. Uğur Mumcu, Bahriye Üçok, Muammer Aksoy ve A. Taner Kışlalı gibi Cumhuriyet aydını yurtseverleri kendi sınırları içinde korumayan koruyamayan emniyetin Fethullah Gülen'i hem de yurt dışında kimden korunduğu ise apayrı bir araştırma konusudur. Doktor Necip Hablemitoğlu. Değerli aydın, akademisyen, yazar Necip Hablemitoğlu, evinin önünde uğradığı suikast sonucu on sekiz Aralık iki bin iki tarihinde öldürüldü. Bu suikastın failleri halen bulunamadı. Ancak Ergenekon davası tutuklu sanıklarından Osman Yıldırım ifadesinde, Hablemitoğlu'nu Osman Gürbüz'ün öldürdüğünü ve Veli Küçük ile Muzaffer Tekin'in azmettirdiğini iddia etti. Ayrıca M I T Kontrterör Dairesi eski başkanı Mehmet Emin Hablemitoğlu, askeri ihalelerle ilgili yolsuzluk koma, bilgi sızdırınca Ergenekon'un hedefi haline gelmiş olabilir, dedi. Ölmeden önceki son araştırması, Alman vakıflarının Türkiye'deki faaliyetleri üzerineydi. Bu araştırma nedeniyle Alman G S G dokuz timleri tarafından öldürüldüğü söylenir. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Basın Yayın Yüksekokulu'ndan mezun oldu ve bin dokuz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz yetmiş sekiz yıllarında Dilde, Fikirde, İşte Birlik adlı aylık bir dergi yayımladı. Uzun yıllar çeşitli kuruluşlarda basın müşaviri olarak çalıştı. Ardından Ankara Üniversitesi Türk İnkılap Tarihi Enstitüsü'nde yüksek lisans ve doktora yaptı. Necip Hablemitoğlu Türkiye dışındaki Türk topluluklarının yakın tarihi ile ilgili olarak çalışmalar yapmıştır. Orta Avrupa ve Balkanlarda Türk eserleri, Türk azınlıkları ve Türk şehitlikleri konularında alan çalışmaları yürütmüş ve bu konularda çeşitli projelerde aktif rol almıştır. Çalışma alanına ilişkin çok sayıda kitap ve makalesi bulunan Hablemitoğlu, öldürüldüğü on sekiz Aralık iki bin iki tarihine kadar Ankara Üniversitesi'nde doçent doktor öğretim görevlisi olarak yirmi yıl süresince Atatürk İlkeleri ve Devrim Tarihi derslerini verdi. Hablemitoğlu'nu saygıyla anarak ülkemizde işlenen siyasi cinayetleri anımsayalım.
Vurulmuşum düşüm, gecelerden kara bir hayra yoranım çıkmaz canım alırlar ecelsiz sığdıramam kitaplara şifre buyurmuş bir paşa vurulmuşum hiç sorgusuz, yargısız. Ahmet Arif, otuz üç kurşun. Türkiye'nin kuruluşundan itibaren bin dokuz yüz ellili yıllar sonrasında başlayan Cumhuriyet düşmanlığı, sağ ve muhafazakar siyasi partiler iktidarları döneminde giderek yükseldi, gerici yobaz sürüleri bugün de büyüyerek laiklik ve Cumhuriyet düşmanlığı artarak büyüdü. bin dokuz yüz doksan yıllar sonrasında Kemalistler, yurtsever Atatürkçü devrimci aydınlar, hainler tarafından alçakça katledildi. Bugün bu katliamlar üzerinden yaklaşık otuz yıl geçmiş olmasına rağmen henüz failleri ve azmettiricileri tespit edilemedi. bin dokuz yüz doksanlı yıllar ise hala ülkemizin aydınlatılamamış en karanlık süreçlerden biri olarak önümüzde duruyor. bin dokuz yüz doksan yılı, Profesör Doktor Muammer Aksoy'un laiklik ve anti-emperyalizm mücadele etmeleri sonucu öldürülmeleriyle başlamıştı. Ardından gelen günlerde Çetin Emeç, Turan Dursun ve Bahriye Üçok'un katledilme haberleri geldi. Artık günler çok karanlıktı, kapkaranlık. Karanlıklara sığınmış olan katillerin cinayetleri henüz bitmemişti. Halkını uyaran aydınlar var oldukça bu siyasi cinayetler bitmeyecekti. Katledilen aydınların birleştiği temel nokta toplumu emperyalizme ve siyasal İslam'a karşı uyarıyor olmalarıydı. Tetiğin kimler tarafından çekiliyor olduğu da bu gerçeğin içinde saklıydı. Emperyalizm ve taşeronu siyasal İslam, kendilerine oyun alanı yaratabilmek için toplumun düşünce, akil önderlerini hedefe alıyor, katlediyordu. Faili meçhul siyasi cinayetler genellikle cadde ortasında, şehrin en işlek yerlerinde, gündüz işleniyor. Güvenlik güçlerinin adı olaylarda işlenen cinayetlerin faillerini kısa sürede yakalaması veya tespit etmesine rağmen, siyasal içerikli cinayetlerde failleri yakalayamaması vatandaş tarafından bu cinayetlere devletin göz yumduğu şeklinde algılanıyordu. Cinayetler bitmiyor ve ardı ardına ülkemizin değerli Atatürkçü aydınları karanlık eller tarafından katlediliyordu. Abdi İpekçi, Kemal Türkler, Muammer Aksoy, Çetin Emeç, Bahriye Üçok, Uğur Mumcu, Ahmet Taner Kışlalı, Necip Hablemitoğlu, Turan Dursun, Ümit Kaftancıoğlu, Onat Kutlar, kör kurşunlara ve bombalara hedef olmuştu. Tüm cinayetler siyasi güçler, iktidar tarafından faili meçhul cinayet olarak adlandırılıyor ve sonuçta cinayetlerin failleri bulunamıyordu. Faili meçhul cinayet demek, bir öldürme eyleminin kimin tarafından yapıldığının bilinmemesi durumudur. Özellikle Türkiye'de yakın tarihinde işlenen faili meçhul cinayetlerde amaç, şekil ve süreklilik olduğu görülmektedir. Bu cinayetler siyasi amaçla yapıldığı için siyasal cinayet demek daha uygun olacaktır. Özellikle iç savaş, sıkı yönetim, olağanüstü hal dönemlerinde e faili meçhul e siyasi cinayetlerde büyük bir artış yaşanıyordu.
Bu dönemlerde mahkemeler, yasalar, yargıçlar, kolluk kuvvetleri, iktidara bağımlı düzenli birlikler, kamu yöneticileri, siyasetin doğrudan eklentisi haline geldiklerinden etkin, dürüst, adaletli soruşturmalar yapılmıyor, cinayetler karanlıkta bırakılarak dosyalar rafa kaldırılıyor ve kapatılıyordu. Ülkeler yurtsever öncü aydınlarını bir bir kaybediyordu. Siyasi cinayetler insanlık tarihinde her zaman var olmuştur. Emperyalizmin güçlenmesi ile sistematik olarak kullanılan esaslı yönteme dönüşmüş, Soğuk Savaş dönemlerinde ve günümüzde Amerika Birleşik Devletleri tarafından sıkça kullanılan ve bir merkezden yönetilen bir politika haline gelmiştir. Zamanla büyük teknik olanaklar ve teknolojiler kullanılmaya başlanmıştır. Sabahattin Ali cinayetini milat olarak niteler. Cumhuriyet tarihinin bu ilk gazeteci katli aydınlatılsaydı, Uğur Mumcu öldürülmezdi der. Her şey birbirine domino gibi yaslandı. Tarihimizin en acı, belki de en kalın sayfalarını ne yazık ki böylesi siyasi sonuçları olan cinayetler, toplu kıyımlar oluşturuyor. Siyasi kararla verilen bütün idamlar, sonuçta siyasi cinayetti. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda katledilen beş bin gencin kanı, on iki Eylül darbesine giden yola akıyordu. Abdi İpekçi'den Profesör Cavit Orhan Tütengil'e onlarca aydın aynı dönemde söndürülen ışıklarımızdı. Naci Kaptan. on sekiz Aralık iki bin yirmi bir on sekiz Aralık iki bin yirmi dört. Yayınlama zamanı ve saati on dokuz Aralık iki bin yirmi dört dört elli üç kırk sekiz.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi, seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün, istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için, içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait, çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın, bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde, iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahs menfaatlerini, müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte, bu ahval ve şerait içinde dahi, vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur. yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi. Mustafa Kemal Atatürk.
And içeriz ki! Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına! Ülkenin bölünmez bütünlüğüne! Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine! Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller! Karşısında bizim olacak! Ve kılıçlarımız daima keskin! Ve hazır olacaktır! Bizler! Türk istikbalinin evlatlarıyız! Şerefimizle doğduk! Şerefimizle yaşayacağız! Ve şerefimizle öleceğiz! Ne mutlu Türk'üm diyene!
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'un. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan.
Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.